Derviş baba, annem babam topraktır.
Hak
La ilahe illallah, Allah la ilahe illallah.
Sordum sarı çiçeğe, evlat çocuk var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, evlat çocuk var mıdır? Çiçek eydir derviş baba, evlatlarım yapraktır. Çiçek eydir derviş baba, evlatlarım
yapraktır.
Hak
La ilahe illallah, Allah
la ilahe
illallah.
Sordum sarı çiçeğe, neden boynun eğridir? Sordum sarı çiçeğe, neden boynun
eğridir?
Çiçek eydir derviş baba, yönüm Hakk'a doğrudur. Çiçek eydir derviş baba, yönüm Hakk'a doğrudur. Hak
La ilahe illallah, Allah
la ilahe
illallah.
İki.